Sarabjit, senin Pram için mükemmel bir baba olduğundan hiç şüphem yok. Onunla ilgileneceğinden eminim ama yanlış anlama. Çocuklarla anlaşma konusunda pek de iyi değilsin.
Meher anne, artık her gün Pram'la yağmur oyunu oyna. Olur değil mi?
Evet, tabii ki olur. Ve yağmur oyunundan sonra Meher anne ile Pram saçlarını yağlayacak.
Gördün mü? Pram'ın artık annesinin oğlu. Sana bakmıyor bile. Pram Meher'i gerçekten annesi olarak görüyor. Tanrı'ya şükürler olsun. Sonunda bir annesi oldu.
Balayı bahanesiyle seni Avrupa'ya götüreceğim. Orada yeni hayatını kurman için her şeyi ayarladım.
Bu gerçekten de yapılabilecek en iyi plan. Sen dönüp burada oğlun Pram'ın yanında olacaksın. Ben de çocuğumu korkmadan büyüteceğim. Oğlun ne de uslu, oğlun ne de tatlı. Baksana Meher anne, Pram ne kadar da iyi.
Meher anne, peki sana bu şarkıyı kim öğretti?
Gutti sohni sohni, gutti changi changi, vekho vekho daddy ji karan Meher di kangi.
Babam öğretti. Ben senin yaşlarındayken benim babam benim saçımı tarar ve bana bu şarkıyı söylerdi.
Peki baban şimdi nerede?
Artık öbür dünyada.
Pram'ın annesi de öbür dünyaya gitti, biliyor musun? Eskiden okulda herkes bana Pram'a bakın, Pram'ın annesi yok derdi. Pram çok ağlardı. Sonra Tanrı'ya çok dua etti. Dedi ki her çocuğun bir annesi var. Sadece Pram'ın annesi yok. Pram'a annesini lütfen geri gönder Tanrım. Sonra Tanrı Pram'a annesini şıp diye gönderdi. Meher annem oldu, Meher annem oldu.
Bak, Meher annen saçlarını çabucak taradı işte, gördün mü?
Meher anne Pram'ın saçını güzel taradı. Başkası taradığında saçlarımı çekip çok acıtıyorlar. Bu yüzden saçımın taranmasını sevmiyorum.
Hep mızmızlanıyorsun. Bir tokat atarsam uslu uslu oturursun.
İstemiyorum. Meher anne, Meher anne, bana söz ver. Büyüyüp bu kadar olduğum zaman bile saçımı her gün sen tarayacaksın, tamam mı? Hadi söz ver. Hadi söz ver.
Pram.
Baba, biliyor musun? Büyüyüp bu kadar olduğum zaman bile saçımı Meher annemin taramasını istiyorum. Meher annesi Pram'a söz verecek. Meher annesi Pram'a söz verecek.
Pram. Gel.
Hayır baba. Baba lütfen 5 dakika sonra gel. Lütfen baba. Pram'la Meher anne önemli bir şey konuşuyorlar. Teşekkür ederiz. Hadi bana söz ver. Hadi ver.
Pram'ın saçlarını Pram'ın babası tarayacak. Tıpkı benim babamın benim saçımı taradığı gibi.
Hayır, Pram'ın saçını Pram'ın annesi tarayacak. Meher anne, baban öbür dünyaya gittikten sonra saçlarını kim taradı söyle. Annen taradı değil mi? Söylesene, saçlarını annen taradı değil mi?
Pram'ın babası Pram'ı çok seviyor. Bana söz ver. Babana her gün onu sevdiğini söyleyeceksin.
Sen eskiden annene onu sevdiğini söyler miydin? Senin annen de seni çok seviyor değil mi? Bugün ona seni seviyorum dedin mi?
Bunu giy, üstündekilere çok yakışır. Ah. Sen çok yakında evlenip gideceksin. Sen gittiğinde benim sinirimi kim yatıştıracak?
Meher anne, hadi anneni arayıp seni seviyorum de. Hadi Meher anne arasana.
Ay, gecenin bu saatinde kim arıyor? Kim bu densiz? Beni bu saatte rahatsız ediyor. Meher? Alo?
Pram'ın annesinin annesi. İyi akşamlar.
Hey Param oğlum, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Saat çok geç. Meher annen nerede oğlum?
Burada. Seni arayan kişi Meher annemdi. Annesine onu sevdiğini söylemek için aradı.
<laughs> Param oğlum. Meher bana bunu neden söyleyecek?
Çünkü Meher annem seni çok seviyor da ondan. Sen sakın annemi bırakıp öbür dünyaya gitme. Yoksa Meher annem ağlar. O zaman Pram da ağlar. Pram hiç durmadan ağlar.
Hayır oğlum. Ben ne seni ne de Meher anneni asla bırakmam oğlum. Aranızdan gidersem de Tanrı'ya dua eder. Ondan ne isterim biliyor musun?
Benim Meher'imi ve Pram'ımı her zaman mutlu etmesini.
Pram'ın annesinin annesi, sağ ol. Bana çok güzel bir anne verdiğin için. Görüşürüz.
<laughs>
Anneme sorup arayacağım. Anne? Anne ne oldu? Neden ağlıyorsun anne, söyle. Al bakalım su iç, sakinleş. Hadi al, al.
Oğlum, mutluluktan ağlıyorum. Biliyor musun? Beni az önce Pram aradı.
Pram mı aradı?
Aramasını Meher söylemiş. Oğlum, Meher'in Pram'a telefonda söylettiği şeyi duymak için annen çok uzun zamandır bekliyordu.
Pram ne dedi ki anne?
<laughs> Seni seviyorum.
Meher anne, seni seviyorum. Seni seviyorum. Meher anne.
Ben de seni seviyorum oğlum. Beni neden odadan kovdun?
Pram seni kovmadı baba. Sadece çıkmanı rica etti. Yoksa üzüldün mü?
Ah, çok üzüldüm Pram. Tamam. Babası Pram'a ne öğretmişti? Birini istemeden üzersek ona ne diyorduk? Hadi hatırlıyor musun oğlum?
Üzgün.
Düzgün söyle, ben sana nasıl öğretmiştim?
Üzgünüm.
Özür diliyoruz ve gülümsüyoruz.
Gülümsüyoruz. Yaşasın.
Evet.
Üzgünüm baba.
Harika. Aferin oğlum.
Böyle bir şeye nasıl cüret edebilirsin ha? Öyle alçakmışsın ki bu kadarını hayal bile edemezdim.
Ben aslında Tarkaş'tan sana bunu vermesini istemiştim.
İnanılmaz. Seni gerçekten anlamıyorum Sarap. Pram bir hata yaptığında onu hemencecik affediyorsun ama başkasının hatasını unutmuyorsun. Uzun süre affetmiyorsun, değil mi? Biz hayatımızı senin kurallarına göre yaşıyoruz. Ben bir yanlış yaptığımda benim kendimi affettirmek için sana bir sürü şey yapmam gerekiyor. Değil mi?
Evet hala.
Son kararımız bu. Ludhiana, Celinder ve Fagvara. Haftaya bu üç ilçeden yeni üyelerimiz olacak. Partimizin gücünü pekiştirecekler. Kampanyalara başlıyoruz. İnsanlara anlatmamız gereken bizim görevimizin yönetmek değil, Pencap'ın gelişimi ve iyiliği olacağı.
Bunu anlatmamıza gerek yok. Kazandığımızda insanlar bunu görecektir.
Hey bak ne diyeceğim. Yeni evlenmiş bir çifti düşün. Karı kocanın birbirlerini anlaması bile en az 10 yıl sürmüyor mu? İnsanlar bizi bir yılda nasıl anlayacaklar peki?
Bay Hükümcan, en sevdiğim siyasetçi sizsiniz. Siz ne söylerseniz hemen yapmaya hazırım.
Tanrı'ya şükürler olsun. Öğle yemeği sipariş et ve bu adamı doyur. Şaka yapmıyorum Sarap, açım. Bir şeyler sipariş et.
Tamam. Tarkaş, restoranı ara, öğle yemeği sipariş et.
Sipariş etmemize gerek yok efendim. Bugün yemek evden.
Vay canına, patates tava, pilav, kudret narı dolması. İnanılmaz Tarkaş. Bunların hepsi benim en sevdiğim yemekler.
Vay canına, hepsi harika. Gerçekten çok lezzetli. Hayatımda yediğim en güzel yemekler. Bay Gil'in aşçısı sihir yapmış, sihir.
Kudret narı dolması Sarab'a özel yapıldı.
Gelsene Tarkaş, gel sarılalım. Gel sarılalım. Tarkaş, teşekkür ederim. Bunlar harika. Aşçıya söyle artık her gün yemek göndersin. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bana teşekkür etme Sarap.
Şuradaki ne Tarkaş?
O mu?
Hı?
Onun içinde de tatlı var.
Getir o zaman.
Buyurun.
Sağ ol.
Oku hadi.
Özür dilerim Sarapcit. Dün seni dinlemeden sinirlendim. Sana bağırdım. Öyle davranmamam gerekirdi. Kendimi affettirmek istiyorum. Bunun için sana en sevdiğin yemekleri yaptım. Umarım beni affedebilirsin.
Bu yediğiniz yemeklerin hepsini Meher yengem yaptı.
Öyle mi? Bunları Meher mi yaptı?
Evet.
Aa Sarap, partimizin stratejisini planladın. Şimdi ne yapacaksın sana söyleyeyim.
Bizi yemeğe davet et. Bak, bu akşam ben karımla birlikte size geleceğim. Meher kızıma söyle, bu harika tarifleri benim eşime de öğretsin. İnan çok memnun oluruz. Tamam mı?
Artık sık sık size geleceğiz. Meher'in lezzetli yemeklerinden yiyeceğiz.
Hayatım yoluna girdi. <laughs> Bunlar gerçekten inanılmaz. Hey, ne oldu? Bir sorun mu var Sarap?
Hayır, hayır Hükümcan.
Sadece yemek yaptım Sarap. Kötü bir şey mi yaptım sanki?
Senin yüzünden bu akşam eve bir sürü misafir gelecek. Neye yol açtığının farkında değilsin.
Öyle mi? Ben sadece özür dilemek istemiştim.
Ben senin özrünü istemiyorum.
Sense...
Yalandan gülümsemeni görmek de istemiyorum. Biliyor musun? Sadece ailem değil, birlikte çalıştığım insanlar da birbirimizi seviyoruz sanıyor. Aramızın çok iyi olduğunu, mutlu olduğumuzu. Meher, bak, sadece birkaç gün sonra bu aileden, bu şehirden, bu ülkeden uzaklara gideceksin. Meher, lütfen rica ediyorum. Burada kaldığın sürece lütfen hiçbir şey yapma. Lütfen ailemi daha fazla ümitlendirme. Beni anlıyor musun acaba?
Oo! Sen Pram'ın annesine neden kızıyorsun?
Pram oğlum, sen yetişkinler konuşurken araya girme. Hadi git oyna biraz.
Önce Pram'ın annesinden özür dile. Sonra kocaman gülümse.
Beni dinle Pram, odana git.
Hayır, gitmeyeceğim.
Gidiyor musun yoksa?
Hayır, gitmiyorum. Pram kimsenin annesine kızmasına izin vermez baba. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Sarapcit, bir dakika. Pram oğlum. Lütfen odana git. Hı? Lütfen.
Tamam Meher anne.
Pram'ın neyi var? Savaşa gidiyor gibi sert adımlarla yürüyordu. Bir şeye mi kızdı? Ciddi bir şey mi? Her şey yolunda mı?
Evet abla, yolunda.
Meher, sana teşekkür etmek istiyorum. Kudret narı dolması gerçekten harikaydı. Teyzem o kadar sevdi ki doyamadı. Meher'e söyle daha fazla yapsın dedi.
Hukumcan da aynı şeyi söyledi.
Hukumcan tadına ne zaman baktı?
Ofiste gerçekten çok beğendi ve bu akşam yemeğe gelmek istedi. Eşiyle birlikte gelecekmiş. Yani abla, hazırlıkları yapar mısın?
Ben nasıl yapayım? Ona sor. O yapacak değil mi?
Hadi. Akşam yemeğini hazırla.
Hadi gidelim. Ben de sana yardım ederim.
Seni seviyorum. Muah. Özür dilerim Pram. Baban seni seviyor. Muah.
Babama söyle ben Meher annemi seviyorum. Meher annesi Pram'a hiçbir zaman kızmıyor. Ama Pram'ın babası Pram'a kızıyor. Bağırıyor. Pram'ın babası kötü. Pram'ın annesi iyi. Gel Softi, Meher anneye gidelim.
Pram. Pram. Pram oğlum, iyi ile kötüyü ayırt edemeyecek kadar küçüksün ama baban biliyor oğlum. Bazen iyi bir şey yapmak için sert olman gerekir.